Seni benim elimden kurtarmaz. Bir dahakine kaçacak yerin olmayacak.
Ağaya isyanın tek çaresi fermandır.
Teşkilat dizisinin yeni bölümü yine izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Hikaye giderek karmaşıklaşırken, heyecan ve gerilim dozunu artırıyor. Korkut, bu bölümde kendini hiç beklemediği bir durumun içinde bulacak ve köşeye sıkıştıkça karar vermesi daha da zorlaşacak. Ancak bu zorlu süreçte yalnız kalmayacak. Neslihan, Korkut'un yanında yer alarak ona destek olmaya çalışacak. Bu işbirliği, ikili arasında yeni bir dinamik oluştururken olayların gidişatını da tamamen değiştirebilir. Diğer tarafta ise Altay ve Hamdi'nin yolları sonunda kesişiyor. Bu karşılaşma hem hesaplaşmaları hem de beklenmedik gelişmeleri beraberinde getirecek. İkili arasında yaşanacak gerilim, Altay'ın hayatını büyük bir tehlikeye sürüklerken, dizinin temposunu da doruk noktasına taşıyacak. Bu sırada diğer karakterlerin alacağı kararlar ve atacağı adımlar da olayların seyrini belirleyecek. Teşkilat dizisinin her anı aksiyon ve duygu dolu yeni bölümünü sakın kaçırmayın. Diziyle ilgili düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.